Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bugün çok mutluyum. Çünkü ilk videom tam 8 görüntüleme almış ve umarım çok ama çok yakında 10 görüntüleme alır. Neyse, direkt konuya giriyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 7 gündür video atmıyorum ve bunun kaynağı da size şimdi anlatacağım. Bunun kaynağı arkadaşlar, video çektim. Dün ve bugün video çektim. Ama tam yayınlayacakken kanalı doğrula diyor. Ve ben bu kanalı yeni açtığım için ve daha önce hiç böyle bir şey yapmadığım için bir şey bilmiyorum. Yani bu yüzden de video yükleyemiyorum. Bunun için gerçekten çok özür dilerim. Ama bu kanalı yeni açtım ve hiçbir şey bilmiyorum. Ama hiç merak etmeyin. Yani bayağı bir video yükleyemeyeceğim ama shorts videosu yükleyebilirim eğer uzun videolar gibi olmazsa. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi 7 gündür video atmama kaynağım yani bir türlü biliyorsunuz ki ben kanalı yeni açtım ve doğrula diyor kanalı. Ben de bilmiyorum. Ne yapayım? Elim kolum bağlı. Böyle duruyorum yani. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Ama söz veriyorum ki eğer bu videomu yükleyebilirsem yarın da uzun uzun video yükleyeceğim. Eğer yükleyemezsem yarın 2 tane shorts videosu yüklerim. Neyse, sizi çok seviyorum. Bay bay. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalımda bir tane zil tuşu var ve ona basarak bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Neyse, sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlarım.